iPhone on beş ailesinin parça maliyetleri belli oldu. Yeni yapılan bir hesaba göre ailenin en iyisi on beş Pro Max için beş yüz elli sekiz dolarlık bir parça maliyeti bulunuyor. Bu hesaba göre on beş Pro Max'in üretimi iPhone on dört Pro Max'e göre yaklaşık yüzde on iki daha pahalı. Bunun arkasında telefondaki yeni telefoto kamera sisteminin ve artan temel depolama alanı etkisi bulunuyor. Bunlar bir araya gelince de telefon artık on dört Pro Max'ten daha yüksek başlangıç fiyatıyla satılıyor. dokuz yüz doksan dokuz dolarlık on beş Pro için beş yüz yirmi üç dolarlık bir parça maliyeti hesaplanırken on beş Plus için dört yüz kırk iki dolar, iPhone on beş içinse dört yüz yirmi üç dolarlık bir parça maliyetinin olduğu aktarılıyor. Hesaba göre on dörde oranla on beşi üretmek yüzde on altı daha yüksek, on dört Plus'a oranla on beş Plus'ı üretmek yüzde on altı daha yüksek, on dört Pro'ya oranla on beş Pro'yu üretmek ise yüzde sekiz daha yüksek maliyet çıkarıyor. Telefonların parça maliyetleri üzerine üretime ek olarak pazarlama, kutulama ve lojistik gibi ekstra maliyetler de biniyor.